Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Genesis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi planlandığı üzere niyet ettik bir kere. Şunlardan iki tane ayarladım. Bunlar yetmeyebilir. Golem'den iki tane zaten almıştık. Kardeşlerim, gelin bakayım, şu alanı belirttim de. Şimdi bunların bırak çiftleşmeyi, cinsiyetleri bile yok diyeceğim de şimdi cinsiyetsiz olanlardan da çiftleşenler var. E sonuç olarak bunlar cinsiyetsiz ama çiftleşmiyorlar yanlış bilmiyorsam. Seçenekler yok. Davranışlar çiftleşmeyi aç. Yok. Ah, bunların cinsiyeti var. Olay biraz karıştı. Bunlarda cinsiyet yok. O zaman durun bir dakika. Siz iki saniye gel böyle bakayım. Bunlarda cinsiyet yok da hani ya. Bir katakulli olmuş olabilir orada. Bunların cinsiyeti olmaması lazım. Hmm. Ni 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 ni. Tamam, sen böyle dur. Fark etmez. Bunu da göstermiş oluruz. İki erkek. Ha, şimdi sıkıntılı nokta bunlarda. Bunların cinsiyeti yok. İlk başta bunlara cinsiyet veriyorsun. O arkadaş da Uncorrupted, Uncorrupted, Centipus, Swap the gender. Bu cinsiyet değiştirme. Bunu yapacağız. Random gender. Random'u veriyor. Şimdi gender'ı değiştir diyemiyorsun bunlara çünkü gender yok. Cinsiyet yok yani şu an. İlk başta bunlara bir tane random vermemiz lazım. Ee, Aslanlarım benim. Hadi be. Dişi. Ah dişi. Ah, sıkıntılı nokta altı saat boyunca bunların bir daha cinsiyetini değiştiremiyorsun galiba. Onu da denemiş oluruz. Gel bakayım. Şimdi zaten cinsiyet değiştirmek istediğimiz var. Cinsiyet değişikliğine gideceğiz. Sen gel... Yok. Sen sanki biraz daha dişi gibi. Gel bakayım, sen biraz daha dişimsisin. Bunu denemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bu arkadaşa gelelim. Change. Swap the gender. Bu alanın içindekilerin cinsiyetini değiştiriyor. Hani erkeği dişi yapıyor. Ama bu dişiyi erkek yapmıyor yanlış bilmiyorsam. Çünkü bunda cooldown var. Zaten random verdiğimiz için üzerine tekrar yapılmıyordu galiba. Deniyorum. Ya da yapılıyor muydu? Denedim bunların hepsinde. Karışıyor ya. Ver bakayım cinsiyeti. Çız. Adamsın. Hop. Göster lan. Dişi. Zaten zaten dişi değil mi? Tabii. Aynen. O değişmiyor. Uzun lafın kısası bize bir adet daha golem lazım. Ki onun da son olacağı şüpheli. Ya alması sıkıntı değil. Bu hareket edebiliyor muydu bu haliyle?
Mutasyonlu hareket edilmiyor da. Ha, bununla hareket ediyor. Tamam, sen o alandan çık. Siz o zaman iki saniye bekleyin burada. Ulan size bir erkek bulsak var ya. Püf, ikinizi birden fıtlatabilir de işte. Bunların cinsiyetlerinde sıkıntı yok. İlk başta şunları bir aradan çıkartalım. Tıp tıp. Ya buraya niye götürüyorsun? Mutasyon işte yani, olmasa da olur ya. Ama yapmışken şu ikisinde de mutasyon var ya şu anda. Hop. Hop. Bir saniye canım. Sen gel. Sen de gel. Dön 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 dön. Hiç uçmam abi. Fıtı fıtı yürüsün. Allah'ım manyağı. Hop. Sonuç olarak yeni hayvanlar bunlar. Hoş, golemle de işimiz var. İşimiz var. Şimdi tamamız tamamız. Başka çiftleştireceğim şu an yok. Goleme bir şey yapamıyoruz. Hop. Hop. Ver bakayım postlarını. Oldu. Oldu. Hepsi ikide iki. Güzel. Davranışlar. Lanet olsun. <laughs> Bir dakika, davranışlar. Onlar işte çiftleşme. Onların cinsiyeti var ama çiftleşmiyorlar. Karıştı. Neyse şu ikisi halledilebiliyor mu? Tamamdır. Ni, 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 ni. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şunun iki dakikası var. Karıştı. Bunlara cinsiyet vermiyorsun ama bunların çiftleşmesini açıyorsun. Çiftleşemiyorlar. Çiftleşme olmayan hayvanlarda çiftleşmeyi açma durumu ilginç. Çünkü çocukluğu yok. O, o biraz karışık. Aynen bu. Ee, bir dakika kırk üç saniye içinde bunlara çiftleşme yetisi vereceğim ki bu arkadaşların altı dakika mı ne sekiz dakika mı galiba şeyleri sürüyor. Onun için sıkıntı olmayacak. Bunları şu an kur. Yalnız oradan oraya da maşallah be dayı. Allah billah yani. Baksana mesafe o. Bayağı mesafe hallediyor yani. Tamam, bu bunu halletsin. Bunun yumurtasını alıp fırına koyacağız. O arada bunun da bir dakikası bitsin. O arada ben bir tane golem şey ettireyim ya. Bana bir tane golem lazım. Buyurun. Bunun da yumurtası bu. Fertilize Void Wyvern Egg. Bunun dakikası bitti. Şimdi bir saniye. Şunları şuradan çıkart çıkartamıyorum. Fark etmiyor galiba ya. Sıkıntı olmuyor. Yanlış bilmiyorsam. Yani sonuç olarak çiftleşebiliyorsa çiftleşiyordur. Pols. Çiftleşme yetisi ver. Ne oldu lan? Hoppa. Onu da tam göstermiş olduk. Davranışlar çiftleşmeyi aç. Davranışlar çiftleşmeyi aç. Ne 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 ne. Tipini yediğim senin. Ee, bu arada golem, ha bir tane golem ayarladım. Ona cinsiyet vereceğiz. Ondan sonra bir de çiftleşme yetisi de vereceğiz yani. Onların yanlış bilmiyorsam değil mi? Dur bakayım.
Ee, davranışlar. Ha yo, çiftleşmesi var bunun. Kafa felaket karıştı. Ya uzun lafın kısası. Çiftleşme açamıyorsan çiftleşme yetisi veriyorsun. Cinsiyeti mi yok? Random gender veriyorsun. C cinsiyet tutmazsa ama cinsiyeti değiştiremiyorsun sen çünkü random verdiğin için onun cooldown'u var. Bir tane daha alacaksın, ona da random vereceksin. Bir tane daha random, bir tane artık tutana kadar yapacak bir şey yok. İnşallah bu seferki golem erkek olmadı. Artık bir tane daha. Çünkü golemi de çoğaltacağız. Bir de golemin değiştirilme muhabbeti var. Ona da gireceğim. Bu, bu bölüm diyorum hepsini halledeyim. Bundan sonrasına da boss fight. Öyle de bitiririz bu seriyi artık. Yani bakmadığımız bir haltta kalmadı. Ben zaten bayağı oynadım. Yayında da burada da derken. Maşallah. Yine az çok sömürdüm ya bunu. Aha erkek. Erkeğim benim. Gel böyle gel yanaşın. Yanaş yanaş yanaş. Bu, bu yeterince yanaştın sanki ya. Ha, sınırların içindesiniz. Eyvallah. Şimdi bu arkadaşlar harbiden çiftleşiyorlar mı ya? Merak ettim bir dakika. Cinsiyet verdiğim gibi çiftleşecek mi? Yok. Çünkü çiftleştir falan filan, çiftleşmeye hazır falan filan. Yani çiftleşmeyi açabiliyorsun ama çiftleşme diye bir şey yok şu anda. Olur. Ee, onun dışında o zaman size de bir bir dakika. Cooldown'da on beş saniye. Tamam. Bununla birlikte tamam, breed'i vereceğiz. Bununla birlikte de mutasyon vereceğiz. Yumurtayı hala koymadım. Ha bu arada dakikalarına bakın. Hayırlısı, yetişiriz herhalde ya. kırk altı dakika daha var bunun. Ee, e? Heh, kırk altı dakikada bunun var. Yenilerini fix yapmışlar galiba. Şu yumurtayı da koyayım. Bakayım bunun da kaç dakikası olduğunu. Hiç göresim yok vallahi, ne yalan diyeyim yani. Hop. Aha. Oo, çok soğuk. Soğuk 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 soğuk. Ne diyorsun ya? Hocam. Oğlum kapalı mıyız? Ne o? Elektrik bağlı, tamam. Soğuk diyor. Soğukta yani. Increases temperature. Increases temperature. yüz dört yaptım abi. Oha. Tamam. Öyle değilmiş. Demek ki harbiden sıcak seviyor lan manyak. beş düşür. Ee, bir, iki, üç galiba. Yok. Temperature. beş daha düşür.
Bir tane daha düşüyor. Orada arttırdım galiba. Tamamdır. Heh. Hoy. Ya bunun yumurtada sıkıntı yok da gebeliklerde problem büyük ya. Harbiden büyük yani. Bakalım bu, bunlar neydi hatırlamıyorum. Şimdi bununla bam çiftleşmeyi veriyoruz. Gönder gelsin kardeşim. Çıpıtıs. Bak görüyor musun? Üstünde kaplumbağa işareti var. Fiki fiki yapıyor kaplumbağa. Kaplumbağa dogi takılıyor. Çıp. Çıp. Tamamdır. Ee, davranışlar çiftleşmeyi aç. Yes. Ee, davranışlar çiftleşmeyi aç. Tata. Ta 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 ta. Hadi bakayım çiftleşin siz. Sizin de gebeliğiniz var. Ya teknik olarak aslında bunun Noglin'in doğurduklarını göstermeye bile gerek yok herhalde. Bu bununkini görebiliriz. Ben de daha görmedim çünkü. Çiftleşme yetisi verdiğin hayvanlarda yavru dönemi diye bir şey yok. Çünkü yavru piksel olarak yapılmamış. Yani oyuna sen ekliyorsun onu. Evet çiftleşebiliyor. Gebe kalıyor. Doğuruyor ama bunun aynı boyutta şey doğuracak. Öyle söyleyeyim sana. Evet. Golem de öyle. Golem bayağı bir tane daha golem çıkıyor buraya falan gibi. Öyle hani büyüteyim, ilgileneyim falan yok öyle bir şey. İlgi veremiyorsun. İlgiyle nesile gideyim falan filan. Yani yani nesil gidilir herhalde. Gidilmemesi için bir sebep yok tahmin ediyorum. Ona göre bir level çıkarsa. Hoş son getirdiğimiz erkek de yirmi dört level. <laughs> Ne yapayım on altı çıktı dedim, olur kurtarır durumu. Ee, şu arkadaki artisti de yok bu artisti fark etmez. Bir tane artisti de değişikliğe uğratacağız. Mutation hangisiydi onu hatırlamıyorum. Yapacağım yapacağım. Sen ne durumdasın? yetmiş üç, yetmiş dört, tamam bu gidiyor. Yumurtaya bakayım. E zaten yumurtadan da yavrusunu görebileceğimize göre sıkıntı yok ya. yüzde seksen sekiz. on beş dakikası falan vardır herhalde onun. on beş yirmi. Duruma göre. Şunu da bir gebeliğini görelim de. Yanlış bilmiyorsam gebe olacak bu da ya. Tahmin ediyorum bu da bir saat falan der ha. Hadi bismillah. elli dakika. Dediğim gibi şart değil, şart değil. Hani bunları doğurma durumu direkt olarak kendinden doğuracağı için goblin de çiftleşir mi arkadaş ya?
Çiftleşir. Ama asıl işin esprisi şey bittiği zaman göstereceğim. Davranışlar. Çiftleşmeyi kapat. Bunlar şimdi hareket edemiyorlar bile. Hangisinde şey vardı eğer? Bunda. Ee, dört dakika falan daha hareket edemeyecek. Hareket edebilsinler. O zaman asıl olaya gireceğim ki zaten şeylerin de cooldown'u bitmesi lazım. Makinaların. Muhtemelen on beş dakikadan fazla sürecek. <laughs> Muhtemelen. Şeylerin cooldown'u falan on dakika. Ondan önce kurdum yumurtayı. Cooldown falan kalmadı hani biraz da üzerine bile geçti yani on beş dakika oldu o yumurtayı oraya koyalı. Daha yüzde hani onun bir kırk kırk beş dakikası daha var galiba. Nasıl bir matematik yapıyor ben çözemedim ya vallahi billahi. Neyse şimdi ee, golemleri sıradan fark eder mi? Şimdi bir iki modelleme birlikte de denemiş oluruz. Sonuncuyu eğerliği saklıyorum. Elementimiz var. Elimizde makinamız var. Deneyebiliriz. Hangisi işe yarıyor tam olarak. Çünkü sonradan muhabbet olacak. Aa şunu yapsaydım bunu yapsaydım falan filan. Şimdi burada Corrupt'ımız var zaten biliyorsunuz. Corrupt one Nearly non-aberration non-X dino. Aberration veya X olmadığı sürece Corrupt varsa aşağıda açıklaması o çünkü. Ee, only convert dinos with a corrupt counterpart. Harbiden corrupt varsa diyor yaparım diyor. Yoksa diyor olmaz o iş. Bam. Hemen sıradan göstereyim abi. Çiu. Corrupt. Ee, yok corrupt marap. Sen zaten cacık levelsin. Çık lan dışarı. Çık dışarı. Çık. Allah'ın cezası. Sen gel. Gel kardeşim. Gel topla da gel. Gel gel gel. Ulan gelsene. Sağ ol ya. Allah razı olsun. Yorduk seni de vallahi pardon. Ee, change mode, change mode, change mode. Corrupt'ı denedik. Ee, convert one uncorrupted dino their aberration versiyon. Aberration'a çeviriyorsun bununla. Corrupt olmamış. Çıp. Aberration versiyonu. Yine sıfır karanlık. Ah, çok karardı ama. Bunun için aydınlık gerekmiyor. Bunun için aydınlık gerekmiyor. Hatta bir tık karanlığı tercih bile ederim. Gel kardeşim. Topla gel. Özellikle yüz yetmiş dördü bıraktım oraya. Gel. Gel babacım. Gel gel gel. Hoba. Bu bizim ilk temlediğimiz, işte oynadığımız, üzerinde sağlam eğri olan falan filan. Çıt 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 çıt. Ee, bakıyorum. X versiyon değil mi lan? Karışmasın. Sen data post radiation. Tamam tamam. X versiyon X. Sonuncusu kaldı zaten. Son olarak da Convert One Nearly Uncorrupted Dino X versiyon. Create X Bolts.
Aa, yer gitti. Geçmiş olsun. Neyse ama şekil geldi. <laughs> Evet, eğer mındar oldu. Tata! Nasıl ama? Lava golem yapıyorsun. Lan yan, yandı, eğer yandı. Anasını satayım eğer yandı. Ben eğer yapayım. <laughs> Ben eğer yapayım. Mezara mı götüreceğiz zaten, bitiyor. Canımız sağ olsun, uğraşması var işte. Hiç upgrade'lemedim. Gerek yok. Şu an için şunu da şöyle kapat. Namussuzlar şekil ya. Karanlıkta daha da iyi gözüküyor. Yandaki gözükmüyor bile neredeyse. Bütün levellerin gidiyor ilk başta ne teminlediysen. Ki doksan sekiz temlemiştik galiba, doğru. Ne temlediysen o kalıyor abi. Başka hiçbir şey değil. Dın dı dı dın dı dın dın dı dın. Ya yürümeleri falan şekil abilerin ya. Işık hızına çıktık. O zaman ben de bununla bir tur atayım ya. yüz elli hız bunlara tam gidiyor ya. Böyle cuk oturuyor. Bana en azından öyle geliyor. yüz elli. Tabii onu diğer taraftan normal ayarlarla vermek artık yüzde bir buçuk mu gelir? Yüzde kaç gelir bilmiyorum. Bayağı gelmez iki saat. Düşmeyelim de, düşünce çok can acıyor bunun. Şu kadardan bir şey olmaz herhalde ya. Yani. Ya ekstra bir şey yok tabi, bunlardan temlemiştik mi ya? Bir zaman bir zaman bir yerde temlemişizdir garanti. Hatırlamıyorum hani özellikle videoda. Temlemişizdir. Tem garanti garanti. Hoppa. Mesela attığı taş da anam kaldı orada. Attığı taş da böyle lavlı olabilirdi ya. Değil mi? Bam. Oha. Lan normal vuruşumuz o kadar değil. Bunların taşı fazla mı vuruyor lan? Vay. Bir dakika ya. Geyik yapıyordum ama. Abi normal vuruşum ne ki benim? dokuz bin sekiz yüz. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Diğer golemlerde şey değil mi ya? Taş daha az vurmuyor muydu? Goyun. Baksana abi. Bu arada da şu zamanda artık favori stego oldu ya. Armor'u bayağı sağlam oluyor. Güzel bir eğerle birlikte. Kendi şeyi de var ya. Ne çap lan? Kendi Zalazingo'su da var ya. P V P'de falan bayağı kullanıyorlarmış. Böyle son nesillere kadar gidip sağlam eğerle birlikte. Hani bunun kadar dayanıklısı şu an bildiğim kadarıyla yok Ark'ta. Stego'yu bayağı O P yaptılar harbiden. Deli gibi malzemesi var. Yani dayanıklılığı zaten yüzde doksan mı ne galiba öyle bir şey yapıyor. Bir de üzerine eğerini de rahatlıkla biliyorsun. Nesil olarak da haliyle bu official'da olacak iş değil bu yani. <laughs> Bu buranın işi.
Ya, az yiyen Reaper var, çiftleştirilmiyor. Bu var, çiftleştirilmiyor. Onun gibi az yiyip de çiftleştirilebilen yok. Duyduğum kadarıyla Official'da P V P'de yüz otuz küsur K health'lere kadar çıkıp bir de işte kaç armor olabiliyorsa maksimumunu orada da bulabiliyorsun. Düzenli olarak oynayanlar aylarca, yıllarca oynamış adamlar. Bulabiliyorlar eğerleri şeylerden, droplardan. Oradan da yani Stego baya baya yani baya baya. Kısacası demek istediğim o yani. Baya baya oldu. Onu da yettin sene vuramazsın yani şunu. Aa, vurdum lan. Koşmaya başlasa vuramazdım. Öyle bir şey yok yani. Dur şu robottan da bir on milyonu. bir milyon? iki milyon? O da değişiyor kafasına göre yani patlamada. Merhaba abi. Müsaadenle. Delikanlı mısın kardeşim? Bak. Bam. Pat. bir milyon. O milyon nereden aklıma kalmış bilmiyorum. Bir oluyor, iki oluyor. Bir, iki bir şeyler oluyor da kafasına göre. Ama on değil yani, orası kesin. İyi, Golem'de de artık son noktayı vurduğumuza göre dediğim gibi bir sonrakine de artık boss fight. Bence yeter ya. Oynadık zaten, yapacağımızı yaptık. Temleyeceğimizi temledik. Tek işte e, Wyvern'ın şeyini bekleyeceğiz. Bekleyelim değil mi? Bir bakayım ne kadar olmuş. Şu an ben bunu izlerken tatildeyim. Tatilden önce çekiyorum. Şeysiz de bırakmak istemiyorum, videosuz. Kanalı hoşuma gitmiyor. Hiç yapmadım şu ana kadar. Yani elektrik kesildiğinde bir gün bir gün yaptığım oldu da ben bunu beklerim her türlü. Bunu da yavrusunu görelim abi. Her türlü. Her türlü beklerim. Bunlarda görülecek bir şey yok canım. Bunlar, bunlar zaten yirmi dokuz yarım saati var da. Dediğim gibi aynısı çıkıyor. <laughs> Vakte göre şettiririz. Aa, bu arada yavru gitti değil mi onda? Aynen, bu gebeydi. Çocuğu da öldürdük. Eğeri de. Vay yavrum. Benim kafam karıştı. Zaten görmüştüm ben. Void'de de gebelik var abi. Void Wyvern gebelik. Doğru. elli, elli küsur dakika onda da okumuştum ben. elli dakika neyse. Ama yumurtası da var.
You're just gonna... Here? Really?
Ne? Ne diyorsun? Zaten kafam karışmış. Hatch the egg. Hadi bakayım. E tamam, Void işte. Ondan da mı Void çıkacak? Hem yumurta hem... Oh, sana et lazım. Ee, hocam onu yer misin bilmiyorum ki ya. Et desek. Çiğ et. Elementer ver.
Nereye gitti oğlum et? Lan ölecek hayvan. Çiğ et. Tek raptor. Pul. Ha. Al babacım. Sen et yiyorsun değil mi? Herhalde. Yemedi ama. <laughs> Mutajen falan diyorsan ölürsün. Ben sana söyleyeyim. Ben de mutajen falan. Kaldı mı? Ne kaldı ki? Bilmiyorum ki. Hiçbir fikrim yok mutajen olarak. Mutajel. Mu Mutajen de var da mutajel de var. Bunu yer misin? Yok. Bunu yer misin? Bok ye. Siz <laughs> hayret bir şey. Gel lan böyle. Geçsene oğlum. Kaç lira çıktı lan bu arada hocamış? yüz kırk dokuz. E iyi. Allah bereket versin. Yani yüz yirmi level bende maksimum. Hoş temlediğin zaman yüz yirmiyi bayağı oluyor ama işte Allah bereket versin. Çık bakayım piyasaya. Seni de bir görelim. Yavrusunu da görmüş olalım yani. Şu eldiveni çıkarsana, dürbünle bakamıyorum. Heh, geliyor götüm götüm. Yani selamünaleyküm, dört K health göstermesi de normalde ne kadar ki oğlum onların? yüz yedinin de dört K. Örneğin yirmi bir. O kasılmış o. Ha gayret. Çıkamadın mı? Aa, tribe bak lan. Ne yapıyorsun? Oğlum bana geleceğim. Bana bana buradan. Nereden gelmeye çalışıyorsun? En ufak fikrim yok. Boş ver. Ben burada bakarım sana. Kuzum. Elektronikten çocuk mu olur arkadaş? Yapmışlar ama yani. Ne diyelim. Bunları bayağı çiftleştirirler tahmin ediyorum. Yani Wyvern'ın çiftleşme olayı iyidir yani. Onlar şimdi var ya, official'da manyak gibi başında yatanlar vardır bunun. Oy, Allah kolaylık versin oradakilere. Yani eyvallah, teoride bunların hepsi güzel ki bunları beklerken yanda da e, bir tane çiftliğin şeyleri çiftleştirmesini izliyorum. Çoğunlukla kuş cinsi. Hani ördek falan filan, tavuk mavuk. Onlara bakıyorum da. Ben de bir yerden bunları çiftleştiriyorum. Gerçeğini de yaparız ya bir ara. Ha, olursa öyle bir çiftliğimiz. Neden olmasın? Olabilir. Bu bilmiyorum bu ne bu ya. Artık yorumlarda siz tartışırsınız abi. Çünkü benim artık vaktim fazlasıyla geçti. Yavrusunu da gördük. Burada daha yapacak başka bir şeyimiz yok. Benden bu kadar. Rockwell'i tokatlarız bir dahaki bölüme. Tamamdır. Bir dahaki bölüme derken bu save'den bahsetmiyorum. Biz onu yani serverda kalabalık olarak. Kalabalık dediğimde kaç girdik? dört, beş emin değilim. Biraz karışıklık oldu zaten, giremedik girdik falan filan. Çünkü girebilmen için questlerin hepsini bitirmen lazım. Herkesin bitirmesi lazım falan şeklinde. Öyle karışık bir şey. Eldiveni giy lan.
Evet, bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.